E, bir çağrımız var. E, Perşembe gününe kurulan pazarımız genelde e, antika ve ikinci el hurda pazarı üzerine çalışır. Burada e, birçok yerde bulamayacağınız, yani büyük şehirlerde bile, ilçelerde bile bulamayacağınız değerli e, antikaları ve ona benzer ikinci el ve hurda malzemelerini bulma şansınız var. Şimdi e, cumartesi günü e, daha önce kurulduğu için pazarımız, insanlar bilmiyor perşembeye alındığını. E, herkesin e, bilmesi için ve bu pazarı e, tercih etmeleri için ve pazarımızdan e, faydalanmalarını da istiyoruz aynı zamanda. Gerek e, İnegöl esnafı, gerekse e, Bursa'daki gelen işte esnaflar, biz İnegöl'deki müşterilerimizden faydalanıyoruz. Onlar da bizden faydalanırlar. Ama tabii ki pazarımızı ziyaret etmeleri gerekiyor. Pazarımıza gelmeleri gerekiyor. Pazarımızdan e, alışveriş yapmaları gerekiyor. Piyasadan hem ucuz hem e, düzgün e, de mallarımız var. Herkesi bekleriz.